Size göre Kenan Yıldız Avrupa'nın hangi takımına transfer olmalı?
Şimdi Arsenal'la başlayalım.
Başlayalım. Şimdi düşündüğümüz zaman Martinelli'nin bulunduğu taraf biraz istikrarsız. Yani burada pekala Eze sağda, Kenan solda, Merino ya da Gyökeres önde, Bukayo Saka da merkezde. Hani böyle bir dizilişle Arsenal aslında Kenan Yıldız'ın solda oynadığı denklemde sanki muazzam bir katkı alır gibi. Çünkü Kenan'ı bence biraz şöyle de değerlendirmek lazım. Bilmiyorum izleyicilerimiz ne düşünüyor. Artık sırf kanat forvet gibi veya sırf kanat üreticisi gibi değil. Bir 9 numara gibi bitiriciliği de keskinleşti Kenan'ın. Ve özellikle Mikel Arteta bir defansif orta saha gibi, daha doğrusu bir orta saha gibi gözüken Merino'dan 9 numara katkısı almışken Kenan Yıldız gibi bir oyuncudan, bir kanat forvetten de 9 numara katkısı alabilir diye düşünüyorum.
Sanki bir Kenan Arda uyumu iyi olmaz mı Real Madrid'de?
Bu denkleme Kenan girdiğinde ne olabilir? Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Mbappe'yi öne koyduk. Vinicius'un durumu burada belirleyici olacak ama Kenan solda, Vinicius sağda, merkezde Bellingham mesela bir opsiyon olabilir. Arda'yı da tabii sağ kenara zaman zaman çekebiliyor teknik oyuncular ama Xabi Alonso onu biraz daha orta sahada düşünüyor. 6-8 gibi düşünüyor Arda'yı. O yüzden hani Arda ile iletişimi saha içerisinde net bir şekilde belli olur. Ama Mbappe, Vini, Kenan, Bellingham. Hani böyle bir ön tarafta aslında Real Madrid'de ortaya çıkabilir.
Bir Barcelona'nın rotasyonuna bakalım.
Valla bence Barcelona'ya da nasıl bir katkı sağlar biliyor musun? Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Leva'nın artık 36 yaşında olduğu, Ferran'ın da bence Barcelona standartlarında bir evet yani tartışılacak bir pozisyonda olduğu için ben olası bir Barcelona hamlesinde Kenan'ı forvete yakın düşünüyorum biliyor musun?
Sahte 9'u olur mu tartışırız. Direkt sahte 9.
Direkt sahte 9. Yani yeni yeni keskinleştirmeye başladığı o 9 numara, o forvet kimliğiyle Kenan Yıldız'ı hayal ediyorum. Kenan için bence Real Madrid, Barcelona ve Arsenal. Bilmiyorum. Son kez bakalım. Arsenal. İzleyicilerimize de soruyoruz. Kenan Yıldız'ın rotası sizce neresi olmalı? Belki Juventus'ta kalmalı diyenler de olabilir. Saka, Merino, Eze, Martinelli, Gyökeres'li Arsenal ön tarafı mı? Ki haberler çıkıyor bu yönde. Yoksa sevgili Kenan için Real Madrid ya da Barcelona mı? El Clasico'nun iki tarafı mı daha uygun? Yorumlara bekliyoruz.